Merhaba arkadaşlar, Dile Getir kanalına hoş geldiniz. Birinci derste Rus alfabesini işledik. İkinci dersimizde Rusça el yazısı konusunu dile getireceğiz. Arkadaşlar, Rusça el yazısında bazı harfler şekil olarak çok az da olsa farklılık gösteriyor. Yayın organlarındaki gazete, dergi, kitap yazılarının harflerinden ve klavye harflerinden biraz farklıdır Rusça el yazısı. Rusça öğrenmeye çalışanların çoğu el yazısını öğrenmeden başka konulara geçerler. Arkadaşlar, siz Rusça el yazısını öğrendiğiniz takdirde dil konusunda diğerlerinden farklı ve büyük bir artınız olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. O halde arkadaşlar geçelim Rusça el yazısını öğrenmeye. A ile başlıyoruz arkadaşlar. Bakın A harfi, ana yazalım. Ana. B harfi arkadaşlar. Değişiklik, şöyle bir değişiklik var arkadaşlar. B harfiyle baba yazalım. Baba. V harfi aynı arkadaşlar. Geçelim bunu hemen. Van yazıp geçiyoruz. G harfine. G harfinde arkadaşlar bakın Z ve iki gibi yazılır G harfi. Ondan sonra bakın şuna gaga yazalım o zaman. Gaga. D harfiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın D harfi tamamen değişik. Öncesindeki şöyle bir D harfi vardı hani, ondan değişik arkadaşlar. Bakın el yazısında geçen D harfi bu şekilde. Dadı yazalım. Dadım. Y harfi arkadaşlar. Y. Yedek yazalım. Yedek. Y harfi Y harfinin aynı değişikliği yaşamış. Şunu o zaman yok yazalım arkadaşlar. Yok. J harfi değişmemiş arkadaşlar. Jacuzzi yazalım. Jacuzzi. Z harfi aynı. Zar. Zar. İ harfi arkadaşlar ufak bir değişikliği var. İ harfi İzmir yazalım. İzmir. Y harfi İ harfine benzer bir değişikliği var arkadaşlar. O zaman şuna yoğurt yazalım. Yogurt. K harfi arkadaşlar kar yazalım. Aynı kalmış. Arkadaşlar Rus alfabesinde yumuşak G olmadığı için biz yoğurdu yogurt G ile yazıyoruz. L ile devam edelim arkadaşlar. L harfi bakın biraz değişmiş. Leyla yazalım.
Leyla. M harfi aynı arkadaşlar. Masa yazalım. Masa. N harfi nar. Nar. O Osman. P harfi arkadaşlar tamamen değişmiş. Öncesinde bizim bildiğimiz bir P harfi vardı. Böyle, böyleydi. Ve arkadaşlar el yazısında şöyle geçiyor. Pınar yazalım. Pınar. R harfi aynı şekilde arkadaşlar. Bir değişikliği var. Şöyleydi R harfimiz. Ama el yazısında bakın değişik bir sembol haline gelmiş. Reklam yazalım. Reklam. S harfi aynı arkadaşlar. O zaman selam verip geçelim buna. Selam. T harfi arkadaşlar tamamen değişmiş. Bakın bizim T harfi bildiğimiz şu şekildeydi. O zaman şununla takım yazalım. Takım. Bakın arkadaşlar şunu M ile karıştırmayalım. Burası T harfi. Burası M harfi. Biz Türkçe alfabede ikisini M olarak kullanıyoruz. Ama Rus alfabesinde M harfi bu, T harfi bu şekilde arkadaşlar. Geçiyoruz O harfine. Uyku yazalım. Uyku. S, S harfi ile sirk yazalım. Sirk. F harfine bakın arkadaşlar. F harfi ile far yazalım. Far. I harfi değişmiyor arkadaşlar. I, Irak yazalım. Irak. Ş harfi arkadaşlar. Şans. Şans. Ş harfi ile aynı kelimeyi yazalım. Bunu şans, bunu şans bastırarak şeyi okuyoruz. Ç harfi arkadaşlar. Çaba yazalım. Çaba. H harfi halk. Halk yazıyoruz. E arkadaşlar değişmiyor. Ev yazalım. Ya harfi, Ya harfi arkadaşlar yarın. Yarın yazıyoruz. Değişen bir şey yok el yazısında. Arkadaşlar Yo harfi aynı şekilde. Bununla da Yusuf yazıp geçelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Rusça el yazısında farklı bir şekle bürünen harflerin ben üzerini sarıyla boyattım. Bakın şurada Ç ile başlayalım arkadaşlar. Bizim bildiğimiz Ç şu şekildeydi ama el yazısında şu şekil almış arkadaşlar. Yine Y'den baş Y ile devam edelim. Y arkadaşlar şöyle yazıyorduk biz Y'yi ama el yazısında bakın şöyle bir harf şeklinde geliyor. Yoğurt yazdık hatta şununla. Sonra arkadaşlar L harfi dedi, bizim bildiğimiz şöyleydi. Tekrar çiziyorum. Şöyleydi arkadaşlar. Bu şekilde gelmiş bu da. P harfi arkadaşlar pi sayısına, pi sayısı zaten. Evet arkadaşlar. Ve küçük P de şu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Sonra R harfi dedik. R harfinde değişiklik var zaten. Şu biraz benzese de bunu aslında aynı ama şekil olarak biraz farklı yapılmış. Evet arkadaşlar, İ yine aynı şekilde. Biz İ'yi şu şekilde şuraya yazıyorum. Şöyle İ yazarken şimdi şöyle yapıyoruz. Sonra D arkadaşlar tamamen farklı. Gördüğünüz gibi <clears throat> şöyle bir D varken biz şimdi el yazısında büyük D'yi şöyle, küçük D'yi bu şekilde kullanacağız. Arkadaşlar G harfi yine aynı şekilde küçük G değişmiş. Bakın G normalde bizim bildiğimiz G böyleydi. Ama tamam şunda farklı fazla bir değişiklik yok. Ama şu küçük G'yi dikkat edelim buna. B harfi aynı şekilde arkadaşlar. Bu da biraz değişmiş. Rusça el yazısında dile getireceklerimiz bu kadar. Kanala abone olup destek verebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.